Aman iyi, buradan nasıl çıkacak?
Çıkarız abi ya buradan.
<laughs> Sen oyna da bir göreyim ya sen şimdi.
Erkek oynar ha.
Aha.
E, e.
Oha oha, kaç kişi var burada?
Manyak. Yani duvar
Yok.
Resmen.
Uzi'yi reloadlayamadım ki ya. iki saat reloadlamadı, iki saat.
Hı. Ben
Ha, adamlar uçuyor abi, bak geliyor, havada görüyorum.
hep adamlar geldim.
Abi üç dört kişi indi, üç dört kişi.
Biliyorum biliyorum.
Tamam, bunlar direkt gitti.
Helal olsun.
Şükür.
Helal olsun.
Lan modda erken öldük ama hala altta adam var.
Geldi. Geliyorlar.
Burada Toki Fight'ı daha çok dönüyor ya.
Aynen.
Arap lobisinde.
Alttan geliyor abi.
Tamam.
Abi bu dışarıda.
Sezer nereye gitti la? Gözüm görmüyor.
Pompalısı var. Abi adam nasıl duvar atıyor? Geldim abi yukarı.
Vurdum onu.
Bu abi adamların M S'e bak ya. Nasıl vuruyor lan? Abi sabahtandır biz onlarla uğraşıyoruz her şeye rağmen.
<laughs>
Adam hala var hala.
Ona rağmen
Arap lobisine giren herkes şaşkın. <laughs>
ben olay arkadaş.
Abi koşuyor adamlar hep karşıda.
Değil de
Lan nereye koşuyor?
reis.
Piklemedi ya.
Reis, reis meis kalmadı, dur.
<laughs>
Geliyorum abi kaldırmaya. Ben nakladım onu ya.
Ben uçakta. Nerede adamlar?
Tamam.
Abi alt Toki'de. Arkadan da biri geliyor da bot mu bilmiyorum. Araba geldi, bir tane daha geldi araba.
Tamam.
Şuraya gitti abi.
Ya bırak
Ha hadi be.
Tamam abi.
kardeşim.
Ben şey yapacağım.
Nereden vurdu beni ya?
Ben koruyacağım abi. Of abi dağınak yemeyin ha.
Nereye koruyorsun? Ne nak yemeğin?
Bu.
Ya Zero.
Bana ne laf çakıyorsun?
Lan nasıl finishledi?
Aha. Sakin işte ya.
Abo.
Adam
Her yer adam dolu, niye gelmiyorsun ya?
Abi geliyorlar bir dakika abi.
Zıplamayı yukarıya koy. Oradan hop yana vur, aşağı düşürt. Kapının ağzına zıplamayı koy.
Abi o, o iş <laughs> yatar abi zıplamak çünkü. Aha bir tane de adam indi.
<laughs> Helal.
Daha var mı?
Helalsin be.
Helal.
Bahçede gördüler, bahçıvan mı sandılar abi?
Helal lan sana.
Abilerimizin intikamını alırız he.
Yapıştır.
Helal valla.
İyi yaşlıları demedi.
Aykut'tan beklediğimi senden gördüm valla.
Aykut'tan bekledik.
Al işte buyur ama. Oğlum benden ne istiyorsun sen ya?
<laughs> Aykut abiden beklersen sen yaşlanıp gidersin abi. Gözün açık gidersin vallahi.
Sezer şimdi sen... Allah sabır ver bana ya.
Dur abi. Abi adamlara vuruyoruz yine laf yiyoruz.
Ne?
Ben anlamadım ki ya. Hala adam var karşıda.
Çok iyi oynadın lan. Aynı sana
Oynadık ya.
Vallahi güzel oynadı.
öğrettiğim gibi.
<laughs> Bir de dört x alırsam bir tane daha araba geldi. Tam da bunu bekliyordum ben de. Bagiler magiler geliyor da. Aha.
Çekersin.
Onlar da gelecek bana. Neyse burada takılmanın vakti geldi. Solum var hem o sağdaki taşlar var ya. Onlar aklımda bir şey var. Bir şey yapacağım da bir canım fırlamam lazım.
Mikrofonu yiyen mikrofonu yiyen. La Zero.
Geliyorum dur gel.
Bir tane bombam var. Patlatırım onu. Tepede de araba durdu. Oha. Bana mı bakıyor?
Adam var tepede.
Biliyorum abi. Tamam o gitti zaten.
Helalsin lan.
Helal.
Beni gazlamayın abi. Aha, aa geliyorlar.
Hmm, helal helal.
Ben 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 gazcıyım biliyorsun. Helal oğlum.
Gel buraya gel.
Şimdi başlık atar üç yaşlının arasında la yandık ya.
Yok yok abi başlı şu an düşünmüyorum da çok adam var burada ya.
Buraya.
Tamam oyna oğlum işte ya vur.
Bu oyuna gider.
Oyun felaket dönüyor ya Toki etrafında.
üç üç ihtiyar üç ihtiyara oyun dersi diye gider başlık.
Aynen. O da olur.
<laughs>
Vallahi.
Aha bak görüyorum şu an.
Helalsin.
Aykut abi nasıl gazlıyor? Dur abi şimdi gaza gelip bak atlamıyor.
Oynayacağım tabii oğlum. Oyna oyna. Oyna oyna oyna.
İyi, iyi gidiyorsun.
Şu sağımdakilere ne oldu ya şuradakilere? Aha bak.
Onlar bunlar da işte oğlum herhalde.
Kaçtı?
Yok abi yok, orası farklı ya. Şimdi oynayacaktım da orayı düşündüm.
Kamuflajlıydı biri.
Arabayla gidiyor, arabayla.
Aa bak burada. Çık lan Rezon'a lütfen.
Allah'ım. Ben buradan çıkacağım abi ya. Daha fazla zorlamanın mantığı yok yani.
Çık. on sekiz kişi kalmış oğlum zaten.
Aha. Lan bu ne?
Yani.
Ananı satayım. Lan adam.
<laughs>
Lan bu beni korkuttu. Allah çarpsın aklım gitti ya.
Ne oluyor lan?
Şuradan U M P alacağım. Daha fazla M yediyi zorlayamam bu maç. Kaçacağım ya. Araba bulayım da öyle. Aa, araba varmış ya burada. Lan ne yaşıyorum ben?
Ne?
Vallahi.
Oyna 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 oynadın oynadın bu oyunu.
Oynarım ya.
Onu baygını var ya, motor sandım ha.
Abi ben korktum adam var diye vallahi billahi.
Ben de yoldaş sandım amına koyayım.
Dur oğlum nar yedirteceğim bize dur.
<laughs> Yoldasın.
Dur tarlayı karıştırma.
<laughs>
Ben de of. Sana bekle sen sen bekle orada bekle. İnşallah sağımda adam yoktur.
Arkasına bir tane daha gidiyor ha.
Oo Fera dört kişi onlar. Ee,
Devamı nerede? Aha. Oha.
çıkart.
Daha fazla zorlamanın mantığı yok ya. A V M'si falan var adamın ya. Bu maç yani yapılması gereken en iyi hamlelerden bir tanesi bence kaçmak.
Bunlar
O araba değil orada.
Adamı mı gördün? Aa gördüm.
hadi be.
Şansına bak ya. Örümcek de uçası tuttu çocuğun. Bunda A V M var mıdır acaba?
Aynen.
Ona lan onunu satayım. Çok dehşet attı, helal olsun yani var ya. Ama bir karşılık vermem lazım benim ona.
Hile, hile o kesin hile.
Yok be abi.
Oğlum çok kötü vurdu bunu.
Kötü vurdu, kötü pis vurdu vallahi.
Buslasana oğlum kendini.
Boostlayacağım şimdi.
Maçı satma bak. A V M A V M varsa var ya, oyun, oyun tırt olur
Ha gördüm gördüm.
İkisi birden burada galiba ya.
ya. Ha, o da olabilir aynen.
O ne bu abi? Oş. Oş oş.
Oy.
Benim acil bir loot yapıp market yapmam lazım.
Sen gösterme bir daha.
Ha kit buldum.
Kit var orada.
Buldum abi vallahi.
<clears throat> Oğlum adamlar hala orada la.
Aynen. O bir daha bir bakacak oradan.
Hadi be oğlum.
Ahmet.
Geldi.
Olsun.
Eyvah.
Anan ya abi arabanın oraya geleceği tuttu ya. Kafayı yersin ya.
Lan ya.
Of of. Ama elden bu kadar gelir abi. Daha ne yapalım?
İyiydi iyiydi.
Bunlar bir de Türk ya. Bunlar ne yaptılar ki? İzlediler mi geldiler? Anlamadım ki. Buraya mı oynayacaklar tuttu? Artı kırk bir. Hasarım kaç? Yine hasarı bir merak etmedim değil ya. Bunları öldüm ama uzaktaki çok değişik bir şey vardı, vibe'ı. Dehşet vuruyordu adam yani. Bilmiyorum hile mi şimdi? Hile mi hile diyemem. Arada sırada biz de vuruyoruz yani. Spreyle mipreyle bozuka gibi. Adam bozuka attı bize. iki bin altı yüz seksen altı hasar, on yedi kill. Bence çıtır arkadaşlar yani.